Merhaba arkadaşlar. Bugün Windows 11'in Wi-Fi sorunuyla alakalı bir video çekiyorum. Wi-Fi kullanılamıyor diye bir hata veriyor. Bunun çözümü çok basit arkadaşlar. Bu çözümle sonuca ulaşacağınızı düşünüyorum. Şimdi başlat kısmından sağ tıklayıp ayarlar diyorsunuz. Ayarlara girdikten sonra arkadaşlar sistem yazan kısma tıklayıp sorun gider kısmına geliyoruz. Sorun gider kısmında diğer sorun gidericiler diye yazıyor. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Burada zaten çıkıyor. En sık kullanılan veya çıkmazsa da diğer kısmından bulabilirsiniz. AV internet diyor. Çalıştır dediğinizde arkadaşlar karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor zaten. Burada yapmanız gereken Wi-Fi ağ bağdaştırıcısını yeniden başlatın seçeneği var. Ona tıklayın. Bağdaştırıcıyı yeniden başlat dedikten sonra arkadaşlar Wi-Fi'niz geliyor. Sorun çözümü bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın.